Tarih boyunca birçok garip olay yaşandı. Ancak bin beş yüz on sekizde Fransa'nın kentinde yaşanan bir olay bugün bile akıllara durgunluk veriyor. İnsanlar bilinmeyen bir sebeple günlerce durmadan dans etti ve bazıları bu yüzden öldü. Peki bu garip olayın ardındaki gerçek neydi? Gerçekten bir salgın mıydı? Yoksa bir toplu histeri vakası mı? Gelin birlikte bu gizemi çözelim. Olay nasıl başladı? Her şey Temmuz bin beş yüz on sekizde başladı. Strasbourg'un dar sokaklarında sıradan bir gün yaşanıyordu. Fakat aniden Trofe adında bir kadın bilinmeyen bir sebeple sokakta dans etmeye başladı. Önce insanlar bunun bir şaka olduğunu düşündü ama saatler geçti ve o hala dans ediyordu. Günler geçti ama o hala dans ediyordu. Üstelik yalnız da değildi. Birkaç gün içinde otuz kişi daha ona katıldı. Kısa süre içinde şehir meydanı kontrolsüzce dans insanlarla doldu. Bir ay içinde dört yüzden fazla kişi durmaksızın dans ediyordu. Ve korkunç olan şu ki, bazıları yorgunluktan, felçten veya kalp krizinden ölmeye başladı. Kurbanların hareketleri çok sayıda kasılma ile spazmlı olarak tanımlandı ve vücutları ter içinde kaldı. Kolları şiddetle çırpınıyordu ve bazıları gözlerinin boş ve ifadesiz olduğunu belirtti. Kan şişmiş ayaklarına birikiyordu ve sonunda ayakkabılarının içine kanıyordu. Genellikle etkilenenlerden yardım çığlıkları da geliyordu. Kurbanlar kalp krizi geçirmemişlerse aşırı yorgunluk, açlık ve susuzluktan çöküyorlardı. Salgının zirve yaptığı dönemde günde on beşe kadar ölüm oluyordu ancak bugün kesin ölüm sayısı bilinmiyor. Yetkililer ne yaptı? Şehir yetkilileri bu durumu çözmek için hemen harekete geçti. Ama on altıncı yüzyılın tıbbi bilgileri oldukça sınırlıydı. O dönem doktorları bu fenomeni sıcak kanın fazlalığı olarak yorumladı. Peki çözüm neydi? Daha fazla dans etmek. Yetkililer, dans edenleri tedavi etmek amacıyla daha fazla dans etmeleri için özel sahneler kurdu, müzik grupları getirtti ve hatta dans salonları açtı. Ama beklenenin aksine bu önlem işe yaramadı. Daha fazla insan dans etmeye başladı ve ölümler arttı. Olay kontrolden çıkmıştı. Şehir halkı panik içindeydi. Peki ama neden kimse dans etmeyi durduramıyordu? Olayın ardındaki teoriler kitle psikozu on altıncı yüzyılın Avrupa'sı kıtlık, savaş ve hastalıklarla doluydu. İnsanlar ağır stres altındaydı. Bazı tarihçiler bu korkunç ortamın bir toplu histeri vakasına yol açmış olabileceğini düşünüyor. Yani bir kişi dans etmeye başlayınca diğerleri de bilinçsizce ona katıldı. Zehirlenme. Bazı araştırmacılar, halkın ekmek yapımında kullanılan çavdar mahmuzu adı verilen halüsinojenik bir mantardan zehirlenmiş olabileceğini düşünüyor. Bu mantar günümüzde L S D'nin doğal bir versiyonu olarak biliniyor ve halüsinasyonlara, kas spazmlarına ve bilinç kaybına yol açabiliyor. Bu teori savunulabilir görünmüyor çünkü tarafından zehirlenenlerin günlerce dans etmiş olması pek olası değil. Ayrıca bu kadar çok insan psikotropik kimyasallarına aynı şekilde tepki vermezdi. Teori, dini trans hali o dönemde Aziz Vitus'a adanmış mistik bir tarikat vardı. Orta Çağ'da insanlar Aziz Vitus'un lanetinin insanları istemsizce dans ettireceğine inanıyordu. Kimilerine göre bu salgın aslında bir grup insanın bu inanç sebebiyle kendini dinsel bir trans haline sokmasıyla başladı. Bugün olsaydı ne olurdu? TikTok'ta diye bir akım başlardı. Da bunlar bir hükümet deneyinin parçası mı diye teoriler üretilirdi. Reddit'te Plague'in altında gizli bir örgüt mü var başlıklı komplo teorileri patlardı. Instagram'da adlı paylaşımlar olurdu. bin beş yüz on sekizde yaşanan bu olay bugün bile gizemini koruyor. Gerçekten bir hastalık mıydı? Yoksa insanların bilinçaltının yarattığı bir çılgınlık mı? Belki de henüz keşfedilmemiş bir gerçek var. Sizce Plague'in sebebi ne olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve daha fazla gizemli olay için abone olmayı unutmayın.